Bismillah, elhamdülillah. Bazı insanlarımız maalesef dini nikahın bozulacağını dair mesela hangisinin neyin bozacağını pek bilmiyor olabiliyorlar. Ve bundan dolayı da sıkıntılar çıkıyor, manevi sıkıntılar. Bunları da anlatmamız bizim için bir borçtur. Boşanmak için mesela gerekli olan kelimeleri erkeğin hanımına söylemesiyle, yani talakla 3 kez sen boşsun demesiyle 3 bağ kalkmış olur ve dini nikah düşmüş olur. İşte evlilikte bu 3 bağ vardır. Üçü de koptuğu zaman artık bu evlilik bitmiş olur. Ve burada en çok dikkat edilmesi gereken şurasıdır. İslamiyet'te şaka yer olmayan birkaç şey vardır. Bunların içerisinde bu nikah ve boşanma gelir. Kişi boşanmayla ilgili cümleleri yani mesela öfke, sinir veyahut şaka dahi olsa ve bunu ne halde söylerse söylesin boşanma olarak kabul edilir. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Üç şey vardır ki ciddisi de ciddi, şakası da ciddidir. Nikah, talak ve ricat. Adamın biri dedi ki vallahi ben çok sinirliydim. Hiç bilmezden yaptım. Bir sinirle eşime dedim ki sen boşsun, boşsun, boşsun dedim. Yani başka biri vallahi ben şaka olsun diye söyledim. Konuşmaya dalmıştım. Bir tane eşime seni boşadım. Boşsun, boşsun, boşsun. Ne yaptıysan yaptın yani. Ne ettiysen ettin. Netice böyle vahim, sıkıntılı bir durum veriyor. Yani demek ki bu olayların öncesinde dilimizi terbiye etmeyi öğrenmeliyiz. Sahabe-i kiramdan biri Allah Resulü'nün yanına gelir ve der ki ya Resulallah bazen istemeden bazı sözler ağzımdan çıkıyor, ne yapayım? Yani bu şekilde Allah Resulü dert yanar. Allah Resulü der ki yediklerine dikkat et. Çünkü yediklerine haram karışırsa azaların sana karşı isyan ederler. Yani sen başka bir şey söylemek istiyorsun. Bu bir olay karşısında dilin başka bir şey söyler. İnsan bu öfke haliyle bazen babanın evine git, defol git, cehenneme git, ben artık senin kocan değilim gibi kinayeli sözleri boşanmak niyetiyle söylerse bunlar da birer talak sayılır. Zaten 3 talak yani 3 bağ var. Örneğin bir anlık mesela ruh haliyle 3 talakla boşadın, artık sinir, şaka hiç fark etmez. Bitti evliliğin. Bundan sonrası o bayan artık senin eşin değil ve bundan sonra bayan başkasıyla evlenecek ve bu evliliğinde geçici kısa süreliğine niyet etmeden evlenecek. Burada cinsi münasebet yani zifaf olacak. Daha sonra bayanın evlendiği eşiyle arasında diyelim ki onlar anlaşamazlarsa sonra işte boşanırlarsa tekrar belki o zaman evlenebilirsin. İşte bundan dolayı çok sıkıntı olduğunu herhalde biraz daha iyi anladık. Bir de bu şekilde evliliğe devam edenler oluyor. O zaman bunlar İslam'a göre yani haram işliyorlar. Bu da insan olan insanı ürpertiyor. Boşama esnasında ard arda 3 talak yani boş ol, boş ol, boş ol demek sünnete aykırıdır.
Eğer çözemeyeceklerini düşünüyorlarsa ve başka çare de büyükler araya girdiği halde yol bulamıyorlarsa hiç olmazsa bir talak atsa en azından 3 temizlenmeye kadar, 3 aya kadar düşünme fırsatı olur. Ve belki de bu süreçte eşine tekrar dönebilir ve mutlu bir yuva kurulabilir. Yani tabii insan farklı zamanlarda mesela diyelim ki karısına toplamda 3 kere boş ol dese veyahut bir seferde 3 kez boş ol dese artık bu evlilik bitmiş demektir. İslam'da mezhepler hulle şartıyla evlenmeyi kesinlikle haram da olduğunu söylerler. Yani 3 talakla boşadı ama sonra pişman oldu. Geri de dönmek istiyor. Orada geçici zamanlı bir başkasıyla evlilik yapıyor ve boşama şartıyla. Tabi buna da hülle deniyor. Bayan gidip de onunla evlendikten sonra tekrar geçici olarak evlendikten sonra boşanacak. Bu da tabi böyle bir şey İslam'da yoktur. Ancak o evlilik boşanmak için değil de gerçekten dünya ve ahiret için evlenilmiş. Sonrasında eşle arasında diyelim ki anlaşamıyor ve boşanırlarsa bu arada zifaf dediğimiz cinsi münasebet olmuşsa o zaman belki sonrasında tekrar yeni bir mehir ile yani akitle diyelim ki evlenebilirler. Hadis-i şerifte yani talak boşanma, talak yani boşanma Allah'ın en sevmediği helaldir. Tabi evlilikte sıkıntılar varsa talak yani boşanma sünnete göre olmalıdır. Müslümanların ona uygun boşanması icap eder. Bunlardan bir çeşit diyelim ki erkek boşanma esnasında kızgın olmayacak. Çünkü sinirli olduğu zaman boşanma uygun değil. Ve boşadığı zaman da sadece bir talakı kullanacak ve bir sefer diyecek boş ol ve kalan iki bağ yani talak duracak. İslamiyet sana bu arada çok ciddi bir şekilde düşünme ve pişman olup dönebilme payı bırakıyor. Tabiaten doğal olarak insanlık mesela biz insanlar fıtrilikten gelen hata yapabilir kapasitede yaratılmışız. Ve biz nice zamanlar yaptığımız yanlışlardan dolayı pişman olup bir düzeltme yoluna çoğu zaman girmişiz. Ve insan bunu daha çok evliliğinde arar. İşte bundan dolayı o arada yaklaşık 3 ay yani 3 temizlenmeye kadar düşünmek için bu sünnet olan yolu takip etmek gerekir. Yoksa Allah muhafaza felaket olabilir o yuva için. Diğer başka bir tanesi de ki o da yani çok çok önemli. Bu son zamanların en önemli manevi hastalıklarından birisi de maalesef insanlar dedikodu ve gıybeti çok seviyorlar ve bu dedikodu ve gıybet büyük bir manevi hastalıktır. İnsan boşandı diye mahremiyet olup biten mesela sırlar asla hiç kimse söylenmez. O konuşmanın özel haller sizin namusunuzdur. Adam mesela bir tanesi boşanacakmış, meraklı çevreler her tarafta var maalesef. Sormuşlar yahu hayırdır <laughs> neden boşanıyorsun? Bir sıkıntısını ayıbını mı gördün? Adam ben karımla ilgili sırlarımı size anlatamam. Sonrası adam boşanmış, meraklılar tekrar gelmişler. Herhalde artık demişler. Karısı değil söylerler diye.
O adam da onlara yani ben yabancı birinin sırlarını açıklayıp anlatamam demiş. İşte insanın onurunu rencide edilmesine engel olmak. Tabii şimdi akla yahu bir sözle boşama olur mu diye sorular gelebilir. Onun için söyleyelim. Sonuçta kişiler evlendiğinde sözle birbirlerine helal olurlar ve sözle birbirlerine haram olurlar. Kişi sözle Müslüman olur ve sözle de çıkar, dinden çıkar. Rabbim biz Müslümanların sığınagahı olan evlerimizi koruyup muhafaza eylesin ve korunan evlerin sayısını da artırsın. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.